Yeni bir videodan herkese selamlar. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Deniz. Bugün bayram. Hepinizin bayramı mübarek olsun. <laughs> Şöyle şeker ikram edeyim. Sizin yerinize gözümü kapatıp seçiyorum. Bakmıyorum. Bu çıktı. Benim en sevdiklerimden. Evet, şöyle kenarıya koyayım şunu. <clears throat> Bugün başlıktan da anladığınız gibi bayram olduğu için şöyle sevdiklerinize yapabileceğiniz küçük paketler yapacağız. Bir tane daha var. Onu da göstereyim. Şöyle. Şimdi öncelikle ilkinden başlayalım. İlki bardak çantalardan yapacağız. <laughs> Öncelikle bardağımızı, şu karton bardağa ihtiyacımız var bir tane. Şunu şu e, kalın yerleri var ya, onları şu şekilde kesiyoruz. Şöyle, bunlar çantamızın sapı olacak. Şimdi bunu kenara koyuyoruz ve bardağımızı süslemek için <laughs> şöyle renkler alıyoruz. Ben şöyle bir lila tercih ettim. Ay. Aa, lila yapmışım aslında ama bir şey olmaz ya. Aynısından olsun, ne olacak ki? Şöyle ben zikzaklar yapıyorum. Gözükmüyor tabii. Kalemi sallayayım azıcık. Durun ya, başka lila alacağım. Yazmıyor bu, bitmiş. Bu da benim hayattaki şansım. Daha yeni yazıyordu ya. Evet, şuradaki pembeyi deneyelim. Ay arkadaşlar, bütün kalemler benim video çekmemi beklemiş. <clears throat> Tamamdır. Lila ile devam edelim. Bu sefer başka lila aldım. Şöyle zikzaklar yapıyorum. Ay. Bayramınız mübarek olsun bu arada. Bayramınız nasıl geçiyor? Şöyle zikzaklar. Yani istediğiniz gibi desenler yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu sizin tercihinize kalmış. Şöyle. Ben yataylamasına da zikzaklar yapacağım. Şu tripodu azıcık yaklaştıralım. Tamam. <laughs> Ben de yaklaşayım. Birazcık hızlı olmaya çalışıyorum. Ben bunları öyle arkadaşlar, bu diğer yaptıklarımı da gecenin on ikisinde yaptım. Bana geceleri böyle bir etkinlik yapma aşkı geliyor ya. Seviyorum el işini. Sanatlarını. El işi sanatlarını işte. Konuşamadım. Şöyle oldu benim desenim. Diğer bardaktakilerin aynılarını yaptım. Şimdi benim masam birazcık dağınık. Kusuruma bakmayın. <laughs> Şöyle. Şimdi arkadaşlar bardağımızı da şey yaptık. Şimdi şu böyle yuvarlaktı ya. Bunu ayırıyoruz. Böyle fazlalık kağıtlar gelmiş olabilir. Onları kesiyorum.
O da benim yamuk kestiğimden olmuş. Yani bardağın parçası arkadaşlar, bunu kesmiyoruz. Şöyle ayırdık. Şimdi bant alıyoruz. Normalde yapıştırıcıyla yapıyordu benim izlediğim videodaki abla. Masaya yapıştırayım, ben temizliyorum sonuçta. İşte <clears throat> yani ama yapıştırıcı tutmuyor, ben denedim yani. Şöyle bunu böyle bardağa yapıştıracağımız için şöyle iç taraftan bir bant yapıyoruz. Şu şekilde bandım da gözükmüyor ama çok. Dur şöyle ortalayalım bandı. Döndür. Öykü kapıyı çalıp çalıp kaçıyor ya. Gıcık işte arkadaşlar. Kardeşin var, derdin var ya. Ay kalem düştü, korktu. Evet. Bu arada arkadaşlar bugün bana hiç uygun olmayan bir saatte kalktım. Ama nasıl oluyorsa çok enerjik kalktım yani. E, kaçta kalktım ya? onda ya da dokuz buçukta falan kalktım herhalde. Tam bilmiyorum saati. Normalde ben on ikide kalkan bir insanım okul olmadığı dışında. Zaten bir cumartesim var, pazarım da yok ya. <laughs> Pazar günü kurs var. Çünkü bizim okulun kursu. <clears throat> Şöyle bu arada arkadaşlar ben bir tarafı tutturdum bardağın içine. Şöyle gözüküyor mu bilmiyorum ama. En son içine şeker koyacağız. Küçüklerden ama. Çok büyük sığmaz çünkü. Ben de içlerine küçük ufak tefek oyuncaklar da atıyorum böyle. Balina olur, kaplumbağa olur. <laughs> Evet, şöyle. Yapışmıyor. Çok zor oluyor bu kulpu tutturmak arkadaşlar. Çantanın sapını yani. Evet, azıcık hızlanmam gerekiyor. Ben şu kulpu yapıştırıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bardağımızı uzun uğraşlar sonucunda yaptım. Ay şeker düştü masanın altına. Aldım. Evet, bir de şeker de alıp geldim. Bir de şunun da boyamasını yaptım. Bir sonraki etkinliğimiz. Şimdi hemen hızlıca içine şekerler dolduruyorum. Ben şöyle şekerler dolduruyorum. <clears throat> Bir de içine ufak bir oyuncak koyacağım. Şöyle kaplumbağalı. Şöyle bir kaplumbağa koyuyorum. Bir de içine.
Ay, şurasını da büküyoruz arkadaşlar, bardağın bir kenarına. Yapıştıracağız ya şimdi. Şurasını büküyoruz arkadaşlar. Bir santimlik kadar. Tabii ben tam bükemedim o köşeyi. Heh, tamamdır oldu. Şöyle büküyoruz. Şimdi yapıştırma işlemine geldik. Bunu iki kişiyle yaparsanız daha iyi olur. Şöyle tutuyoruz. Bir yandan da bant yapıştırıyoruz. Şöyle bırakacağım. <laughs> Birazdan da üstüne mutlu bayramlar yazısı yapıştıracağız. Hızlı olmam gerekiyor. Şekerden de yedi dakikada yapsak şekeri. E, tamam ya, yetişiyor. <clears throat> Şöyle yapıştırıyoruz. Yani yapıştırma şeklini kendinize göre de uyarlayabilirsiniz. Size kalmış. Evet. Şöyle sonuncuyu da yapıştırıyorum. Ve evet arkadaşlar, birinci etkinliğimizi tamamlamış bulunmaktayız. Ama önce bir şey yapıştıracağım. Geliyor. Evet arkadaşlar, şöyle bir not yazdım. Mutlu bayramlar diye ve gülücük çizdim. Şimdi onu da kağıdımızın üstüne yapıştırıyorum. Ay. Evet. Evet arkadaşlar, ay. Kot ceketim yüzünden şekerlerimiz düştü. Son hali bu şekilde, hemencik yeni şeyimize geçiyorum. Yeni şeyimiz de bu şeker kağıtları. <laughs> Şimdi öncelikle kağıdımızın arkasını çeviriyoruz. Siz de A dördü boyayabilirsiniz. Şöyle. Şöyle bir santim kadarcık katlıyoruz. Sonra bunu da katlıyoruz. Şöyle. Burada ya. Böyle diğer yarısına katlıyoruz. Böyle belirginleştiriyoruz o çizgiyi. <laughs> İyice belirginleştirdikten sonra, ay konuşamadım. Şurada arada da bir boşluk oluştu. Bu bir santimini açmıyoruz. Şöyle. Dur, yapamadım. Ortaya doğru katlıyoruz. Ortadaki kat çizgimize doğru. Diğer tarafı da aynı şekilde ama bir santimlik bölgeyi açmıyoruz. <clears throat> Şöyle yaptım. Sonra bunu da yap katlıyoruz. Sonra bunları ortaya gelecek şekilde eşit bir şekilde yapıyoruz. Tabii eşit dedim, kendim yapamadım.
Şöyle. Tamam ya, işte oldu. Sonra buralardan şöyle mesela. Önce ben yapayım, sonra izleyip de yapın isterseniz. Şöyle iki santimlik iki santimlik kesiyoruz. iki santimlik dediğim de yani sallıyorum, küçük bir kısım yani. Ay makas elimi çizdi. Sonra artık açıyoruz. Tamamen değil, sadece şuraları. Buralar fazla uzun, uzun olursa kesebilirsiniz benim yaptığım gibi. Sonra şekil veriyoruz. Zikzak yapıyoruz. Ay uçtu o kağıt oraya. Şöyle üçgen yapabilirsiniz. Ben üçgen yapıyorum şeker paketine benzesin diye. Bir kenarı beraber yapmış olalım hadi. Diğer kenarı ben yapıp gelirim. Şöyle oldu. Diğer kenarı da yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi geldim. Şuralara kawaii gözler çizeceğim. <clears throat> Evet, şöyle yüzler çizdim. Yüz çizdim yani. Azıcık hızlı olmam gerekiyor. Videomuzun süresi de olmak üzere. <clears throat> Sonra artık açıyoruz. Ve şuradaki bir santimlik yere şurayla birleştiriyoruz. Ay orasıyla değil mi? Aynen, şurayla birleştiriyoruz. Ben bantla yapacağım. Yine dediğim gibi o videodaki kadın yapıştırıcıyla yapıyordu ama ben bant daha çok seviyorum. Daha çok tutuyor yani, daha iyi tutuyor. Azıcık hızlı olsam <laughs> iyi olur. Şu bant elime yapıştı ya. Ben hızlı olmaya çalışırken bu beni engelliyor ama. Bana ne haksızlık. Şöyle. Ay. Videonun süresi doluyor. üç dakikamız kalmış. Yetişti ya, tamam. İçine şeker doldurup şeyle, iple bağlayacağız arkadaşlar. Yetişmezse söyleyeyim de ne yapacağımızı. Bu arada bu yaptıklarımın shorts'unu yayınladım. Onu da izlemeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, o bir santimlik yerden bantladıktan sonra ip alıyoruz. Evde bulduğunuz herhangi bir ip olabilir. Şöyle şu kadar bir uzunlukla, uzunlukta kesiyorum. Makas hadi kesmiyor.
Şöyle arkadaşlar bir yere düğümlüyoruz. Şöyle şeker paketimizi. Çünkü diğer tarafından şekerleri koyduğumuzda dökülmemesi gerekiyor. Bağlayabilirsem inşallah. <clears throat> Bağladım, tamamdır. Diğer yönden de bağlarsak. Yani düğüm yapın arkadaşlar kısacası. Tamamdır. Şimdi içine şekerlerimizi koyuyorum. Şunları da koyalım. Evet arkadaşlar, şeker paketimiz hazır. Şurayı da bağlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şeker paketimiz hazır, böyle oldu. Şimdi normalde yetişseydi şundan da yapacaktım. Hatta ben bunu boyayıp. Evet arkadaşlar, şu şekilde iyi bayramlar yazdım ve boyadım. Ee, siz de istediğiniz gibi boyayabilirsiniz. Şimdi bir tarafını kese kağıdı gibi yapıyorum. Ve kapatıyorum aşağısını. Yarım dakikamız kaldı. otuz saniye. Onun için acele ediyorum. Neyse arkadaşlar, işte bantları yapıştırıyoruz. Sonra da kapatacağız işte içine şeker koyup. <clears throat> Tamamdır, oldu. Şimdi içine ben bir tane şöyle açılıp kapanan bir oyuncak koyacağım. Şeker getirip geliyorum. Evet, içlerine şekerlerimi de koyuyorum arkadaşlar ve bitiriyorum. Şöyle. Evet arkadaşlar, ses için kusuruma bakmayın. Şöyle koydum. Ve artık bantlayıp verebilirsiniz sevdiğinize. Hoşça kalın. Hoşça kalın.